Bu noktada amacımız sizlere yatırım araçlarına yönelik risklerin neler olduğunu anlatmak olacak. Dolayısıyla lütfen siz tasarruflarınızı nereden nasıl yapacağınızı belirleyin. Bizim görevimiz ise size bu tasarruflarınızı en doğru şekilde kendi risk anlayışınız şeklinde değerlendirmenizi sağlamak olacak. Şimdi bir şeyi unutmuyoruz. Kazançtan hepimiz keyif alıyoruz ama kaybetmeye ne kadar tahammülümüz var? Bu kadar zorluklarla sağlamış olduğum tasarrufu ne kadar kaybedersem, tasarrufumdan ne kadar neyi kaybedersem, bu beni ne kadar üzeri mutlaka tespit etmeye ve analiz etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı nerededir? Bu sorunun cevabı kendimizdedir, kendimizi tanımaktadır. Önce bir kere kendimizi bilmemiz gerekiyor bu aşamada. Dolayısıyla bizim için önemli olan hangi riski seviyesinde nasıl bir yatırım aracıyla ilerlemek gerekiyor, bunu bileceğiz. Mesela kendinizi bir maç izlerken seyredin. Ne kadar hırslısınız, sizin takımınız kaybettiği zaman nasıl bir tahammül sınırınız var, bunu görmeniz, bunu seyretmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bizim için önemli olan bu aşamada hangi yatırım aracıyla ne kadar risk alacağız. Bakın bunu 3 kere tekrar ediyorum. Ne olur hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Evet, bir sonraki süreçte risk analizleri yapıyoruz. Nedir? Yatırımcıyım, tasarruf ettim. Şimdi o tasarruflarımı yatırım yönetimi şekilleriyle bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Bunun için ne yapıyoruz ki? Önce kendimizi tanımak istiyoruz ve risk analizlerine ihtiyacımız var. Dolayısıyla yatırım kuruluşlarının ve yatırım danışmanları tarafından yapılacak olan risk analiz testlerini bir kere ciddiyetle doldurmamız gerekiyor. O ciddiyeti hissettiğimiz zaman zaten o risk analiz testleri bize doğru tarafta doğru cevabı veriyor. Dolayısıyla bir bakacaksınız, soruları cevaplayacaksınız. Bu sonuç sizi ne kadar yansıtıyor? Evet, bu ben miyim, değil miyim, başka biri mi? Bunun analizini, bunun sorgulamasını kendi içinizde mutlaka ki yapacaksınız.